Sevgili seyirciler, iyi günler. Rise T V'de canlı yayınlanan Gökhan'la röportaj programına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çok ilginç bir kişiyle röportaj yapacağız. Evet, şimdi onun yanına gidip röportajımıza başlıyoruz. Evet Ertuğrul Bey, iyi günler.
İyi günler, hoş geldiniz.
Ee, evinize bakıyorum da neden hiç eşyanız yok?
Ya aslında vardı ama ben bir gece uyurken hepsi çekip gittiler.
Hırsız olmasın?
Yok hayır, kendi ayaklarıyla gittiler.
Ayaklarıyla mı?
Ya aslında ben çok yalnızım. Bana yardım edin, bana bir karı bulun.
Efendim, olur mu öyle şey?
Niye olmasın ya? Ben artık yalnızlıktan sıkıldım. Karıncalarla kanka olmak istemiyorum. Geyiklerle geyik muhabbeti yapmak istemiyorum. Hadi oğlum ya.
Ha, peki o zaman biz bize düşeni yapalım. Peki nasıl bir eş adayı istiyorsunuz?
Ya benim için en önemli kriter nefes alması. Nefes alsın yeter.
Başka kriteriniz yok mu?
Yok, hayır, başka kriterim yok. Aslında bunlar bile fazla.
Evet, o zaman ben e, teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Yayın bitti.
Ha, Allah Allah, tamam, görüşürüz.
Ya oğlum gitmeyin lan, yalnız bırakmayın lan beni.
Ya olur mu öyle şey ya?
Ya oğlum gitmeyin lan. Bak.
Bırak lan. Allah Allah, Aygün bu ne ya? Allah Allah, hadi gidelim.
Hadi.